Merhaba arkadaşlar. Kampçı arkadaşların sıklıkla yaşadığı sorunlardan bir tanesi çadır katlama ile ilgili oluyor. Bununla ilgili çok sık soru soruluyor. Nasıl katlıyorsunuz? Çantaya sığmıyor. Çantayı büyüttüğümüz halde biz sığdıramıyoruz diyen arkadaşlar çıkıyor. Şimdi öncelikle çadırımızı nasıl katladığımızla ilgili size bilgi vereyim. Ve hem görmüş olun. Bu şekilde daha rahat çantasına sığdırırız. Arkadaşlar düzgünce çadırımızı bu şekilde yerde seriliyken kenarlarından şöyle ortalama 40-45 santim civarında katlıyoruz. Yani bir kat buradan katlıyoruz. Üzerine basarak havasını alıyoruz. İkinci katı diğer taraftan getiriyoruz bu şekilde. Yine aynı ölçüde olacak. Burayı da bu şekilde katlayıp üzerine basarak içindeki hava kısmını almış oluyoruz. Sonra şu şekilde üçüncü katmanı katlıyoruz buraya. Yine aynı şekilde şöyle üzerine basarak havasını alıyoruz. Son olarak dördüncü katmanı da üstüne getirip uzun bir şerit haline getiriyoruz. Şöyle ve düzgün bir şekilde üzerine basarak havasını alıyoruz bunun. Şöyle. Şu şekle geliyor. Bu şekle geldikten sonra şuradan açısını ayarlayayım. Arkadaşlar çadırın üstüne basarak böyle buradan kıvırmaya başlıyoruz. Arkaya doğru. Eğer bu şekilde katlarsak ön taraf yavaş yavaş açılmaya ve genişlemeye başlar. Ve içindeki havası boşalmadığı için çantasına sığmaz. Ama biz katlama işini böyle geri geri üzerine basarak hem de bastığımız yerler kaymadığı için 40-45'lik ölçümüz hiçbir şekilde bozulmuyor. Bu şekilde. Evet, şu şekilde bunu bağlamış, dürmüş olduk. Yine bağlama ipiyle veya şöyle bir halatla bunun içinden geçirip sadece şöyle bir düğüm atarak bunu tutturuyoruz.
Şimdi bu şekilde. Bakın burada kolleri, çivileri de var. Şöyle çanta büyütme işlemini de yaptık. Size şöyle yakından göstereyim. Evet. Çanta büyütme işlemini yaptık. Şu şekilde ayaktayken fermuarın olmadığı tarafı şöyle kafadan geçiriyoruz buraya. Sonra aşağı doğru çektiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra bir takla attırıp fermuarın olduğu taraftan şöyle elimizle bastırarak çektiriyoruz. Dizimizle de ittirebiliriz. Ayağımızla da bu şekilde bakın rahat bir şekilde çantasına sığdı. Yine şöyle fermuarını sıkıştırdık buraya kollarını. Aynı şekilde çivilerini de sıkıştırdık. Bunu da bu şekilde şöyle kapattığımız zaman tamam oluyor. Bu haliyle çantasını rahat bir şekilde sığmış oldu. Katlama yapan arkadaşlar bu hususlara dikkat ederse çantamıza bu şekilde sığdırmış oluruz. Özellikle havasını alalım, bastırarak katlayalım ve düzgün bir şekilde çantasına yerleştirelim. Herkese keyifli kamplar diliyorum. Hoşça kalın.